Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar cümleten. Salamura yapacağım. Bak yaprağımı vardım arkadaşlar. Bak. Akşamdan düzeltledik. Çok güzeldir benim bağımın yaprakları. Böyle hazırladım. Suyunu kaynatıyorum bak. İyi suyu burada kaynıyor arkadaşlar. Yumurtamı da yıkadım, içine koyacağım şöyle. Biraz tuzu az gibi bu. Topladım arkadaşlar tertemiz bunu. Yaprağımızdan. Şu üstündeler kızımın yaprakları. Bak altındalar kendi yaprağım. Bak benim yapraklarım. Böyle dur, yumuşacıktır bizim yapraklar böyle bak. İki kilo neredeyse burada var canlarım. Salamura yapacağım ben bunu bugün böyle. Suyu kaynatıyorum. Biraz suyu on dakika yirmi dakika bekletiyorum. Sonra bunun üstüne döküp bir tane kapak örtüyorum ağzına. Ondan sonra şey diyorum geri. Sabaha kadar duruyor. Sabah bidona koyuyorum arkadaşlar. Suyum kaynayıverecek böyle. Mantı yapacağım böyle arkadaşlar. Mantıyı yapıyorum ben, paketliyorum. Biraz fırında böyle tepsiler diyor. Paketliyorum, paketliyorum, koyuyorum şeyime. Derin dondurucuma. Bak yaprağım iki kilo var arkadaşlar, bu dolu. İyicene bastık biz bunu böyle doldurduk ağzına kadar. Suyum kaynamaya başladı.
Kaynadım hemen dökmeyin. Bak yaprak şey olur arkadaşlar. Çürür. Suyu kaynattım on dakika falan bekleyeceğim. on on beş dakika bekleyeceğim. Sonra şey yapacaksın hani ya. Dökeceğim şeyini. Buna. Suyun horsunu bir alacağım. Şöyle havasını alacağım. Yanıyorum kaç daha? Şimdi kahve içelim de bir şuradan beş kilo un alacağım. Şimdi. Sadece arkadaşlar taze. Geçen beş ettiydim bir bidon. Şimdi bunu da koyacağım. Bu da bir bidonu fazlasıyla gelir. Suyum kaynamaya başladı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. yirmi dakika beklettim arkadaşlar. Hemen kaynattığına döktüm. Bak yaprağınız çürür. Bunun bir suyun horsu geçecek şöyle bekletin yirmi dakika kadar ondan sonra arkadaşlar. Hah. Kaynar. Hı.
Bu suyunu alın arkadaşlar böyle bak. Hı. Buna bir tane kapak örteceğim. Şu olur mu? Ha, bak. Böyle duracak bu arkadaşlar. Bu yarın bunu bir de onunla koyacağım sabahtan. Bakın arkadaşlar, bakın sabah ettiğim soğumuş şeyim yaprağım, şimdi dolduruyorum bidonuma. Maşallah vallahi Allah yedirmek nasip etsin. Pek güzel, şuna bir bakın şuna. Kağıt gibi baya yaprağım. Kendi asmamın yaprakları bunlar. Şöyle düzgün düzgün. Belki bu fazla gelecek ya.
Hı.
Bin kere maşallah, şuna bir bak şuna. Fazla gelirse bir bidona koyalım da. Şey der ki. Sonra başını doldur. <laughs> Allah'a azadıyla yedirmek nasip etsin inşallah. Can arkadaşlarım, beni takip edin. Bak benim abone olun arkadaşlarım, videolarımı izleyin. Saatim dolmadı bak, saatim dolması lazım. Yardımcı olursanız Allah razı olsun sizden. Az bir saatim kaldı arkadaşlar, videolarımı izleyin. Bin kere maşallah şuna bak. Kağıt mısın kağıt. Bunu ikisini kendimize koyalım yavrum.
Hı hı.
Hı.
Gider.
Doldurmayacağım.
Hı?
Doldu mu?
Doldu. Bu kadar. Hı? Bunu da doldurmayayım değil mi? Su girecek. Vallahi şu kadar ya. Bunu da olmaz. Çarşıya gittik de aklıma gelmedi kız yavrum. Şey alacaktım bunları. Komuya şey alayım dediydi. Bir saklama kabağını getirdi. Kalan yaprağı. Ha, getirin oraya. Az ama bir dahasını üstünü doldurur. Kaldı bir kere bir. Bir şey ver yavrum, suyunu koyuyorum. Kahve bir şey değil mi? Cezve var. Bez ver ay yavrum, su aktı şuraya. Şuna da azıcık koyayım. Bir daha topladığımızda bunu şeye bidona koyar. Şunu koy vereyim, paraya gitmesin. Az yaprağım kaldı arkadaşlar, onu da buna ettim. Maşallah bak bir topladım akşam iki kiloya yakın. Bunu doldurdu demek ki ne? İki buçuk kilo var mı alıyor bu bidon acaba? Böyle suyunu dolduracağım bunu.